Efendim geçelim bir sonraki hissemize. Emlak Konut bakıyoruz. Evet. E K G Y O. Hemen hazırlayalım check-up'ını. Evet, hissenin fiyatı iki otuz yedi efendim. Hisse geçen yıl yüzde iki nokta yirmi sekiz oranında prim kaybı yaşamış. Bu yılda bakın yedi günde arkadaşlar yüzde onun üzerinde prim yapmış. Hissenin fiyatı iki otuz yedi dediğim gibi. yirmi milyon yirmi bir milyon civarında bir para çıkışı var. Ee, Yapı Kredi bayağı toplamış hisseyi. kırk dört milyon lotun üzerinde. A bir Kapital, Osmanlı, T E P, Ak Yatırım, Bankof şeklinde devam ediyor. Yani toplamalar fena değil ama para çıkışı var. Burada iş yatırım, yatırım finans ve Phillip Capital satanlar arasında arkadaşlar. Ee, bu nedenle yani hisse tam primlenmiş bir hisse değil. Yine de dikkat etmek lazım. Ee, bir para çıkışından dolayı ama toplamalar da güzel. Yani aman aman bir check-up'ı yok ama e, şimdi grafikten bakalım. sıfır elli sekiz P D'si var arkadaşlar. Gayet düşük. yedi on üçte F K'sı var. O da bayağı düşük arkadaşlar. Ee, Emlak Konut Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosunda bir milyarın üzerindeki kar açıklamış. Halka açıklığı yüzde elli nokta altmış beş. Evet. Efendim burada bir seksen dokuz, üstte de iki elli beş var. bir seksen dokuza bayağı uzağız. Şu anda al konumuna geçmiş hisse ee, ve iki elli beşlere kadar bir hareket yapacak gibi duruyor. Fakat iki elli beşin üzerinde kalıcı olamamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu nedenle iki elli beşe yaklaştıkça elinde olan arkadaşlar biraz pozisyon azaltmasında fayda var her ihtimale karşı. Ama iki elli beşin üzerinde bakın kaç gün? bir, iki, üç, dört gün kalmış. beşinci gün kalamamış. iki elli beşin üzerinde şöyle iki hafta kadar kalacak olursa hareket ondan sonra daha önce görmüş olduğu şu bölgelere doğru ne yapabilir? İvme yapabilir. Yani iki seksenlerin üzerine hatta üç bölgesine kadar ne yapabilir arkadaşlar? Çıkabilir tekrardan. Ee, şöyle söyleyelim. Al konumuna geçmiş. Ee, iki elli beşin üzerine kadar, iki elli beşe kadar hareket takip edilmeli. Ama aşamıyorsa biraz pozisyon azaltılmalı. Yeni alımlar için uygun bir bölge mi? Yani bir alım bölgesi değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama bir alım fırsatı oluşur mu? Ee, burada alım fırsatı içinse iki otuz dört destekli takip edilebilir. Sadece onu söyleyeyim arkadaşlar. iki elli beş önemli bir nokta ama lütfen oraya dikkat edelim. Evet. E K G Y O ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.